Bizi süründürenlerin kendisi sürünsün inşallah, biz de görürüz.
Doğalgaz bulurlar, boru bize döşenir. Petrol bulunur, boru bize döşenir. Ya bu insanların dedeleri geçmişte haindi, çocuklar da hainlik yapmaya devam ediyorlar. Atatürk sahipsiz değil. Bunu bilsinler. Özellikle bunu bilmelerini istiyorum.
Geçinebiliyor mu?
Berbat anneciğim. Geçim mi? Geçim diye bir şey var mı? İnsanlar sürünüyor.
Çok şükür geçiniyoruz diyenlerle karşılaşıyoruz.
Ay, çok şükür geçinenler diyenlerin kim olduğunu siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Ee, tabii ki öyle diyecekler. Zaten bizi bu duruma düşürenleri oraya getiren insanlar tabii ki çok şükür diyecekler. Ama öbür taraftan insanlar sürünüyor. Bizi süründürenlerin kendisi sürünsün inşallah, biz de görürüz.
Vatandaşın alım gücü ne durumda diye soruyoruz.
Vatandaşın alım günü yok abi ya, öyle eskisi gibi vatandaşın alım gücü artık. Eskiden daha iyiydi alım gücü falan. Şu an öyle değil abi.
Ekonomi konumuz. Vatandaşın alım gücü ne durumda diye soruyoruz.
Vahim vatandaşın alım gücü nasıl olacak? Bitti, bitmiş bir halde yani, başka bir şey yok.
Memnun vatandaşlarla da karşılaşıyoruz. O yüzden sormak istedik.
Ya memnun vatandaşların bulguru kuru havada gelip tavada yiyen insanlar. Onlar emek vermiyor paraya, sen boş ver.
Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Kötü. Abi az önce biz burgerdan çıktık. Ne kadar verdik? E, elli falan verdik bir patates için.
beş.
Bir avuç kadar patates o kadar verdik. Kötü yani abi. Baya kötü.
Gitgide daha kötüye yol alıyoruz bakalım. Sonumuz nereye gidiyor?
Öğrencisiniz.
Evet.
Burs veriyorlar. Devlet bursu. bin lira falan iki hafta yetiyor maksimum o da. Zam gelecek diyorlar ama ne kadar doğru bilmiyorum.
Gelse de yine fiyatlar arttığı için şey değişmiyor.
Ya bir şey değişmiyor. Yine ucu ucuna yetiyor da.
Aynı kalıyor.
Mesela <clears throat> iki zam veriyorlar, dört arttırıyorlar.
Yine bize giriyor.
Öyle.
Okumak da zor diyorsunuz.
Yani
Okumak zor. Abonmanı yüz, yüz, yüz kırktan bir anda iki yüz ona çıkardılar mesela.
iki yüz yüz kırk da değildi. yüz bir falan da yani.
yüz on da aynen.
yüz on civarı bir şey.
yüz on, yüz kırk bir anda iki yüz ona çıkarttılar. Ama burs da hala aynı ama.
Ulaşımımız da zor oluyor.
Vatandaşın alım gücü ne durumda diye soruyoruz.
Sıfır. Sıfır.
Şartlar zor diyorsunuz.
Şartlar zor değil, sıfır. Yani şu an bir ev kirası Bakırköy'de on beş on altı bin lira bodrum kat. Üst katlara doğru yirmi yirmi beşe gidiyor. Ya bir memurun maaşı ne kadar? yirmi dokuz otuz bin lira. Marmara'ya kaç lira? Metro, metrobüs. Bir marketten bin liradan aşağı çıkamıyorsun.
Peki çok şükür geçiniyorum diyen vatandaşlarla da karşılaşıyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Onların sponsorları var, siyasiler. Çıkın sokakta hani bu belediyelerden sosyal yardımlar alanlar var ya, belli partilerin maaşa bağladığı, malum partiler. Adam cebine koyuyorlar parayı, çık.
Ama herkesin değil. Şu an İstanbul boşaltılıyor dolaylı yoldan. Alt tabaka buradan gitsin memleketine diye. O ev kiralarının fiyatları boşuna artmıyor. Yani İstanbul boşaltılıyor. Arap'ın zengini gelsin, Avrupa'nın zengini gelsin, Rus'un zengini gelsin. Bizimkiler de Anadolu'ya gidecek. Orada da sosyal yardımlarla idare edecekler. Başka soru?
Eklemek istedikleriniz varsa alabiliriz.
Vallahi ben ticaret yapıyorum, esnafım. Vergiler artıyor.
Evet.
Ticaret sıfır. İthalat ihracat durmuş. Sigortalar, asgari ücret, mal giderleri. Aynı ürünü iki kere fiyat değişiyor. Git marketlere, iki personel kasada on tanesi habire etiket değiştiriyor. Bunu herkes görüyor. Ha insanlar da bilmiyorum nasıl geçiniyorlar, ben de onu anlamadım. Yani bu mucize yani İstanbul'un boşalmaması mucize. Yani çalışanı görmüyorum. Adam eleman arıyorum diyor. Asmış oraya. Yabancılar çalışıyordu. De, hani bir denge sağlanıyordu. E şimdi insanlar bilmiyorum yani. Ya para var bizim haberimiz yok.
Hmm.
Ya da para yok. Birbirini dolandırarak geçiniyorlar.
İnsanlar artık vazgeçmişler mi diyorsunuz?
Ya bu kadar tepkisiz, uyuşuk bir toplum görmedim yani. Ya bu baz istasyonlarından bu insanların beyinlerine şey gönderip, ne derler ona?
Sinyal.
Sinyal gönderip bunları mı uyuşturuyorlar? Ha insanların tek korkusu da Silivri. Yani G P S'le arayıp gitmemen gereken tek yeri zaten otomatik senin götürdüğün yer Silivri. O yüzden korkuyor insanlar. Tepki yok siyasiler. Doğalgaz bulurlar, boru bize döşenir. Petrol bulunur, boru bize döşenir. E hiçbir şeyde geri gidiş yok ya. İthalat yok, ihracat yok. Bilmiyorum. Karanlık. İki tane öğretmen arkadaşım şu an kaçak şeye gittiler. Almanya'ya. Adam diyor ki burada çalışmadığım halde diyor Türkiye'den daha rahatım diyor. Hani Almanya bizi kıskanıyor ya.
Evet, gurbetçilerle de karşılaşıyoruz zaman zaman.
Ya şimdi gurbetçiler orada sos...
Sizin şartlarınız Türkiye'de daha iyi diyorlar.
Bunu oradaki şartlar buradan daha mı iyi diyorlar? Hani onlar bizi kıskanıyor ya.
Karşılaşıyoruz.
Peki niye bu kadar insan iltica ediyor? Giden de geri gelemek istemiyor.
Ha onlar şeydir ya, onların burada beş altı dairesi var. Dün bir tanesiyle beraberdim. yüz yılda on bir tane dairesi var. E parası da değerli. Ama burada birisi çalışıp ev alsın. Ben hani o adama <laughs> servetimi şey yapacağım, hediye edeceğim. Çalışarak alın teriyle Almanya'daki gibi çalışsın. Şurada ev alsın. Bodrum katı eve iki buçuk üç milyon diyorlar ya. Bu üç milyonu kaç senede biriktirir bir adam çalışarak bu masadan? Ha yukarıdakilerin bizden umurunda mıyız? Yok. Seçim zamanı herkesin dudağına bal sürülecek. Seçim bittikten sonra olacakları ben düşünemiyorum. Net. Yani kürsüden herkes yalan. Herkes yalan konuşuyor. Yani ben yalanın büyüğünü söyleyeyim. İnanan bir kitlemiz var zaten diyor her iki tarafta. Yani kimse inandırıcı değil. Bak burada çoğu mikrofonla belki siz uzatıyorsunuz, kaçıyor insanlar. Lan diyor ben burada bir kere görünürsem <laughs> yarın öbür gün ya patronu bir taraflardandır ya da işimden olurum ya da ev sahibi beni evden atar ya işimden çıkartılırım. Ya da Silivri'ye giderim korkusu yani. Yani bu, hani herkes de kolay kolay Silivri'ye göndermezler de herkes bu işin içinde. Yani aynı geminin içindeyiz. Dediğim gibi yani durum karanlık. Gelecek karanlık. Aydınlatacak birisi de şu an gözükmüyor. Ne mevcudu ne gelecek olanı. Yani hiçbirinde ışık yok. Şimdi bir de şu sosyal medyada bir akım başlatılmış. Atatürk'e hakaret, Cumhuriyete hakaret. Ya bu insanların dedeleri geçmişte haindi, çocuklar da hainlik yapmaya devam ediyorlar. Yani bu ülke boş değil. Ha Osmanlı'yı ben de seviyorum. Fatih'ini de seviyorum. Ben atalarımla gurur duyuyorum. E sen de benim yani atamla gurur duyacaksın. Yani bir insanın yirmi beş yılı savaş meydanlarına geçmiş. Senin anneni, babanı, aileni, dedelerini bir ölümden kurtarmış, iki namusunu sahip çıkmış, üç sana bir vatan bırakmış. Sen bu insanla ne alıp veremediğin var? Ha o zaman sen içimizdeki hainsin. Yani Türkiye'yi işgal eden kişilerin içerideki işbirlikçisisin ve çocukları da televizyonlarda dahi yani çıkmış Atatürk ya sizin ne zorunuz var ya? Ha onu da söyleyeyim. Biz şimdi sağda solda çıkıp da böyle sesimi insanlara şey göstermiyoruz ama Atatürk sahipsiz değil. Bunu bilsinler. Özellikle bunu bilmelerini istiyorum. Yani biz sessiz bir kitle değiliz yani. Ha, efendiliğimizden susuyorsak yani bu ülke boş değil.
Ee, vatandaşın alım gücü ne durumda diye soruyoruz.
Abi çok sıkıntılı ya. Hiç geçim sağlamıyoruz. İş güç yok, boşuz. Başka ne diyebilirim ki?